Arkadaşım bir tanesi bana mesaj attı. 19 Aralık Perşembe günü İstanbul'da travesti güzellik yarışması yapılacakmış. He? Bu nasıl iştir kardeşim ya? He? Fatih Sultan Muhammed Han Hazretlerinin sarıkla, cübbeyle, şalvarla fethettiği İstanbul'da gayler, travestiler, toplar, homoseksüeller güzellik yarışması yapıyor kardeşim ya. He? Ne yapacağız abi? Ondan sonra diyorlar ki ya bırak özgürlük mü? Lan ne özgürlüğü kardeşim? Siz gerizekalı mısınız ya? Ya Lut kavmi, Lut. Niye helak oldu ya? Erkek erkeğe ilişkiye girdiler diye helak oldu. Koskoca bir kavim. Ya bugün Lut kavminin yaptığı bütün ameller sadece İstanbul'da yapılıyor. Sadece İstanbul'da ya. İstanbul ki Eba Eyyub el Ensari Hazretleri'nin yattığı yer ya. Fatih Sultan Muhammed Han, Kanuni, Yavuz, birçok sahabe, Evliyaullah, Yuşa Peygamber. Bunların yattığı yerde travestiler, gaylere güzellik yarışması yapılıyor. Müslüman ayakta uyuyor. Haberiniz var mı? Yok. Neyden haberiniz var abi? He? Fenerbahçe maçı kaçta? Galatasaray maçı kaçta? Onun maçı kaçta? Akşama halı saha maçı var. Sabaha bilmem ne var. Hiç bunları bilmeye gerek yok arkadaş. İstanbul'un başına taş yağdığı zaman aklın başına gelecek. Bir tanesi de yazmış. Hoca efendi diyor, Norveç'te namaz kılma oranı 0.002. Oraya niye taş yağmıyor? Gel de şimdi ağzını bozma da bozmayacağım kardeşim. Ağzımı bozmayacağım yani. Anlayan anladı yani. İstanbul burası. İstanbul. İslam'ın merkezlerinden biri. Ya o kadar Allah dostu yatıyor. Hazreti Hasan, Hazreti Hüseyin gelmiş buraya. Haberiniz var mı? He? Haberiniz var mı buraya geldiklerinden? Yok. Messi geldiği zaman ooo baba üçlü çektirirsin Messi'ye değil mi? Ronaldo geldiği zaman İstiklal yıkılıyor. Hazreti Hasan gelmiş surların dibine. Hazreti Hüseyin gelmiş, haberiniz var mı? Yok. Justin Bieber geliyor, havalimanı yıkılıyor. Değil mi? Ondan sonra Justin Bieber diyor ki Türk kızları diyor keçi gibi ter kokuyor. Aa, Justin Bieber. Bak diyorum bir daha söylüyorum. Şu kadar yatacak toprağımız yok. Şu kadar. Bak şu kadar. Vallahi diyorum bak ağlanacak halimiz var. Ağlanacak halimiz var. Gülüyoruz. Ağlanacak halimize gülüyoruz. Bize yazıklar olsun. Aptamil diye bir şey var. Bilmem ne markası var. Bebek maması mı ne yapıyor? Adamlar çıkmış diyor ki çocuklarınız diyor cinsiyet ayrımı yapmayın diyor. Erkek çocuğunuzla kız çocuklarına oyun oynayın. Kız çocuğunuzla erkek çocuğuyla oyun oynayın. Onları işte kızsa kız gibi görmeyin. Biraz erkek böyle saçma sapan bir şeyler yapıyor. Ne yapıyorlar? Çocukları daha bebekken ibne yapmaya çalışıyorlar. Kardeşim bunun Türkçesi bu. Çoluğu çocuğu ibne yapacaklar. Gay yapacaklar ya.
Vallahi yazıktır. Biz bunları niye düşünmüyoruz ya? Bizim niye derdimiz sadece ekmek, ekmek, ekmek. Aman akşam eve ekmek götürmezsem karı beni parçalar. Zebaniler seni bir parçalayacak böyle lime lime. Sen ahireti düşünme. Sen dünyayı düşün. Aklın, fikrin, işin gücün dünya olsun. Geyler İstanbul'da böyle bayrak sallasın. Geçen hafta söyledim, yine söylüyorum. Ramazan ayında Taksim Meydanı'nda çırılçıplak diyorum bak. Çırılçıplak lezbiyenler, geyler sevişiyor ya. Kardeşim biz bunları ne izliyoruz yani? Azdan bizim millet alacak mısır böyle mısır patlatacak, izleyecek yani. İstanbul'un başına taş yağarsa hiç şaşırmayın. Ben böyle konuşunca diyorlar ki sen illa taş mı yağsın istiyorsun? Ulan siz kaşınıyorsunuz. Ben mi diyorum kardeşim? Ben olan olayları anlatıyorum. Ben farklı bir şey mi konuşuyorum? Ben ne yaşanıyorsa onu anlatıyorum. Ben Allah belamızı versin diye yalvaracak halim yok. Ama biz kaşınıyoruz. Allah'ım bizim belamızı ver diyoruz ya. Etrafımızda bunları anlatın kardeşim ya. Biraz din çalışması yapın. Din, din. Bizim gibi sahtekarlar din çalışması yapmıyor. Din işini bırakmışlar. Dünya işine dalmışlar. İstanbul ondan sonra bu hale geldiği zaman da biz böyle anca böyle dedik ya sinema izler gibi izleriz. Allah bize selamet versin. Amin. Bir haber daha söyleyeceğim. Bugün haberlerden yapacak bir şey yok. Birazdan hava durumuna bağlanırız. Sınırdaki savaş muhabirimiz Asım'a da bağlanırız. Yapacak bir şey yok. Bugün haberlerden gidiyoruz. Mersin'de, burayı dinleyin. Bak burayı dinleyin kardeşim. Mersin'de güvenli cinsellik projesi adı altında üniversitelerde prezervatif dağıtıyorlar abi. Abi standı kurmuşlar abi. Kızı erkeği standın başına gelmiş abi. Baba ne var? Oo ver gönder gelsin. Niye? Akşam işimiz var diyor. Abicim memleket bu halde. Bak bir daha söylüyorum ya. Ulu orta insanları zinaya teşvik ediyorlar. Öğretmen diyor ki al diyor canım kızım. Al oğlum. Gidin yurdunuza. Gidin öğrenci evinize. Ne haliniz varsa görün. Bakın biz sizi düşünüyoruz ya. Hamile kalmayın, uğraşmayın sonra çoluk çocuğu kim uğraşacak? Sonra çocuğu yapacaksın, çocuğu çöpe atacaksın, parka bırakacaksın, sahipsiz kalacak. Çocuğa da yazık. Ne yapıyorlar? Zinaya teşvik. Bir daha söylüyorum abi. %99 Müslüman diyorlar ya, oradan örnek vererek %99'luk bir ülkede bunların hepsi yaşanıyor abi. Ben ne hikaye anlatıyorum, ne fıkra anlatıyorum, ne Hollywood filmi anlatıyorum, ne de Türk filmi Yeşilçam anlatıyorum. Bunların hepsi yaşanmış şeyler. Açın internetten bakın. Bugün üniversitelerde prezervatif dağıtıyorlar abi. Rahat rahat zina yapın. Rahat rahat huzur içinde. Huzur içinde zina yapın. İstediğiniz hali yapın. Ne haliniz varsa görün. Tamam mı? Bu ülke yerin dibine batmıyor. Ben şaşırıyorum. Ama bir daha söylüyorum. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın duası ve Allah dostları, yaşlı dedeler, nineler, emzikli bebeler hatrına, Allah Celle Celaluhu bir Allah diyen hatrına kıyameti koparmayacak. İşte bu sebeplerden biri de budur kardeşim. Şimdi bir kardeş bana bir video attı.
Ben dedim bu manyak bana bunu niye atmış? Küçük kız çocukları bahçede böyle dans ediyor. Fistanlı mistanlı başörtülü. Dedim ne atmış bana bunu dedim. Şimdi dedim işim gücüm yok, bunu mu izleyeceğim? Dedim neyse ayıp olmasın izleyeyim. Abi açtım izledim. Küçük kız bak şu kadar abartmıyorum. Şu kadar kız çocukları. Oynadılar oynadılar. La bir baktım eller ayakları oynamaya başladı. Başlarındaki başörtüyü attılar. Üzerlerinde böyle hırka bir şey vardı. Ama çıkarma atıyorlar. Tamam mı? Altlarındaki şalvarları atıyorlar. Şu kadar kız çocuğu mini etek, mini etek böyle atlet. Çıplak vaziyette dans ediyor. Arkadaki 500 bin kişi de öyle yapıyor. Ne demek bu abi? Biz bu ülkede başörtü istemiyoruz. Şalvar istemiyoruz. Etek istemiyoruz. Biz bu ülkede çıplak yaşamak istiyoruz. Kardeşim bize karışmayın diyor ya. Biz ulu orta sevişiriz. Bize dokunmayın diyorlar bu memlekette. Ondan sonra Hüseyin çok bağırıyor. Hüseyin kafayı yemiş. Daha kafayı yemedim yani. Az kaldı yiyeceğim birazdan kafayı. Ya bir daha söyleyeyim kardeşim. Şu işlere bir el atın. Allah için hiçbir şey yapamıyorsan biraz dertlen ya. Bak büyükler ne diyor biliyor musunuz? Bir kişinin diyor fikir etmesi sebebiyle, dertlenmesi sebebiyle adam derse ki mesela ya ey Allah'ım bu Amerika'dakiler niye böyle ya? Allah'ım şu Amerika'daki hidayet ver. Kalben bir kere istese Allah Celle Celaluhu bak o anda Amerika'daki herkesin kalbine hidayet verir. Samimiyete bakıyor Allah. Sen bu işte ne kadar samimisin? Ne kadar böyle yürekten istiyorsun. Ama bizim bile istemiyor. Her geçen gün televizyonda dizilerdeki çıplaklık oranı artıyor. Reytingler de artıyor. Sen o diziyi izleme. Bak ne olacak. Ne oldu şeye Engin Altan'a? Patates. Ertuğrul Şen herkes wow wow falan filan yapıyordu. Ne oldu? Fox'a geçti. Takla. Allah adamı böyle yapar işte. Sen de bidat ehline karşı, böyle zındıklara karşı, böyle din düşmanlarına karşı tavır yaparsan kardeşim, tepkini gösterirsen bak Allah nasıl onları yerin dibine batırıyor. Bak elhamdülillah Mustafa İslamoğlu'nun kanalı kapanıyor. Hilal TV. Elhamdülillah. Elhamdülillah deyin lan. Elhamdülillah. He? Her şeyi benden beklemeyin mübarekler.